Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel şeyler gelmiş. Onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın neler neler gelmiş. Görenler var mı? Birincisi arkadaşlar yeni petler gelmiş. Allah'ım çok güzeller. Böyle paraya paket satılıyor böyle. Penguen, çırpı, kardan adam, iki ayaklı rengi, iki ayaklı kutup ayısı. Ee, en az arkadaşlar ee, Grinch ve kardan adam çıkmamış. Arkadaşlar bence çok tatlı değiller mi? Yani benim çok tatlılar. Zaten e, bu paketin ben arkadaşlar sizlere spoilerini vermiştim. Böyle bir araba geldi. Böyle bir kekenin kıyafeti gelmiş. Çok tatlı. Peki ben alamadım. Desi'nin kıyafeti gelmiş. Daha sonra Harry gelmiş. Bir de po- podyumu gelmiş arkadaşlar. Ee, sonra ha, evet arkadaşlar bakın buraya da şu tren geldi. Kurabiyeyi ben almayacağım burada. Başka ne gelmişti? Ha, hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet geldi. Bakın yüz yetmiş beş elmasa böyle. Bir de yüz yetmiş beş elmasa böyle bir şey geldi. Bunun arkası çok güzelmiş. Bu gelmiş arkadaşlar. Sonra ne gelmiş? Bir bakayım. Bir bakıyoruz arkadaşlar. Petlere bir şey... Bakın arkadaşlar ejderha zırhı geldi. Geri, şey olarak. Sonra iki yüz elmasa e, Armor Pasak diye bir şey gelmiş. Adını okuyamadım bu arada. Ve sonrasında arkadaşlar yılbaşı şeyleri gelmiş. Noel geyiği. Yani geyik gelmiş. Kurabiye masamı bende vardı. Unuttum. Bu ikisi var. Bu da bende var. Arkadaşlar beyaz köpek balığı gelmiş geri. Bu iki bin beş yüze gelmiş. Yine iki bin olmuş. Sonra arkadaşlar yeni Neon Doğan gelmiş. Bu arada bunun parlağı vardı. Belki onun videosunu çekebilirim. Bu kadar yani başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Ee, bakayım. Mesela. Şimdi arkadaşlar ben yeni gelen petleri aldım. Göstereyim mi sizlere? Arkadaşlar bakın. İlk olarak pengueni aldım arkadaşlar. Adı Penguen. Tabii ki yeni hesap açtım arkadaşlar. Gittim kurabiyemi vermedim. Yeni hesaptan da kendime geçirdim. Ama penguen çok tatlı. Diğerlerini yarın alacağım. Yarın kardan adamı alacağım arkadaşlar. Şimdi diğerini göstereyim arkadaşlar. Diğeri de e, evet arkadaşlar iki ayaklı rengi. Bunu beş seviye yaptım. Ee, ama iki ayaklı rengi gerçekten çok güzelmiş. Ay çok güzel bence arkadaşlar. Bir de bunlar binek olduklarının çok daha güzel olurlar. Ben arkadaşlar Joker Sadık Dost çıkarıp bunlara binek yapacağım. Çok tatlılar. Hele ki arkadaşlar kardan adam çok tatlı. Yarın kardan adamı alacağım ve size göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu videoyu yayınladım arkadaşlar. Ya peki neden bu kadar tatlı? Ya Zaten arkadaşlar benim videom bu kadardı. Bence çok güzel paketler gelmiş. Sizde nasıl şeyler gelmiş. Yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ben bayıldım. Yani. Ee, çünkü şu petler çok tatlı. Evet arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadar olsun bence. Yani yine video atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.